Tek bir tuşla hayatınızı tamamen değiştirip çok daha kolay hale getirmek ister miydiniz? Eğer Minecraft evreninde olsaydık her şey mümkün olurdu. Yaşam koşulları mı zorlaştı? Çok fazla göreviniz var ve teslim tarihine yetiştirmek mi gerekli? Dersleriniz yoğunlaştı ve her şey çok mu zor? Hayat modunuzu daha düşük bir zorluğa çekebilirsiniz. Sadece çıkış tuşuna basın. Hayat zorluğunu buradan ayarlayabilirsiniz. Huzurlu, kolay ve normali seçebilir ya da zor modu açarak meydan okumayı kabul edebilirsiniz. Eğer öğretmeniniz yeşil ve piksellerden oluşan bir creeper kadar zorluysa huzurlu modunu seçebilirsiniz. Böylece canavarlar yok olur. Ya da kendinize bir kedi alın. Kediniz kare gibi olsa bile creeperlar onları görmeye bile dayanamaz. Hayatınız huzurlu derken gerçek bir huzuru kastediyoruz. Bir sürü para harcadığınız yemek gibi bir şeye artık ihtiyacınız yok. Görünümünüze gelirsek sivilceleri dert etmeniz gerekmiyor. Artık piksellerden oluştuğunuz için kimsenin onları fark edeceğini sanmıyoruz. Her gün aynı görünüyorsunuz. Hiç hoşunuza gitmese bile saç kesiminiz her gün aynı. Tabii yeni bir kıyafet alırsanız o başka. Ayrıca burada kilo alamaz ve veremezsiniz. Vücut oranınız da çok farklı. Gerçek dünyada başınızın vücudunuza oranı yedide bir iken burada herkesin bebek kadar vücudu ve küçük gövdeleri var ve kafalarının kocaman olduğunu söyleyebiliriz. Parmaklarınızın da olmayacağını belirtelim. Yani gerçek hayatta bir Minecraft bedeniniz olsaydı motor becerileriniz pek iyi olmazdı. Sanırım hmm. ameliyatlar da gereksiz olurdu. Ne tür bir ortamda yaşıyor olursanız olun, soğuk geçirmez kıyafetlere ya da güzel ayakkabılara ihtiyacınız olmazdı. Hiçbir şeyin değişmediği bir hayatta bizler gibi yaşlanamazsınız. Yani artık doğum günleriniz de yok. Oyunda bulunan pasta ve keklerin üzerinde mum olmaz ve dilek dileyemezsiniz. Sadece açlıktan ölüyorsanız işe yararlar. Artık gece ve gündüz döngüsü de farklı. Minecraft'ın yüz günü bizim için otuz üç saat demek. Yani ömür uzunluğu da değişmek zorunda. Dünyadaki ortalama ömrün yetmiş sekiz yıl olduğunu düşünürsek bu da yaklaşık altı yüz seksen üç bin saate eşit olur. Yani Minecraft'ta beş bin yedi yüz yıl boyunca yaşayabilirsiniz. Ayrıca ölürseniz tekrar doğabilirsiniz. Sonsuza dek yaşamaya hazır mısınız? Buradaki yemekler dünyadakinden pek farklı değil. Hatta kalori açısından bile. Burada tüm enerjinizi bir pasta ya da sıradan bir pancar yiyerek yenileyebilirsiniz. Bazen istisnalar da olmuyor değil. Sarı elmalar size burada fazladan can sağlayabiliyor. Oysa marketlerden çok ucuza alabilirdik. Minecraft'ta açlık seviyeniz iki günde tükenirken gerçek hayatta bu biraz daha uzun sürer. Evet, yemek olmadan yaşamak zordur. Fakat insan buna dayanabilir. Diğer yandan su çok daha önemlidir. Fakat Minecraft'ta su içmek pek işe yaramaz.
Günümüz tarımında bitkilerin büyümesini hızlandırmak için gübre kullanılıyor. Fakat Minecraft'taki yöntemi kullanabilseydik her şey çok daha kolay olurdu. Yüzlerce kat fazla sebze ve meyve üretebilirdik. Hayat oldukça sıkıcı olurdu gerçi. Bir sabah uyanıp madencilik yapıyorsanız başka bir sabah da zanaatkarlık yapardınız. Pazarlama sektörü hiçbir zaman yetenekli üreticilerle yarışamazdı. Çünkü herkes sıfırdan istediği şeyleri rahatça üretebilirdi. Zaten tek ihtiyacınız olan şey elinizdeki kazmayı elmasa dönüştürmek. Daha sonra gerçek hayatta da işiniz kolay olurdu ve bir hırdavatçıdan istediğiniz her şeyi alabilirdiniz. Belki de tek ihtiyacınız olan şey bir kazmadır. <laughs> Gerçi biraz da üretime meraklı olmanız gerekiyor. Çünkü burada uyuyabileceğiniz zamanlar sadece havanın kötü olduğu durumlar ve geceler. Burada uyumanın amacı sadece canavarlardan ve geceden saklanmak. Yani bir gereklilikten ibaret. Ayrıca uyumaya gitmeden önce etrafta canavarların olmamasına dikkat edin. Yoksa uyuyamazsınız. Yatağınızda ne kadar dönüp dursanız da canavarlar gitmeden güzel bir uyku çekemezsiniz. Aynısı okuldaki dersler için de geçerli olabiliyor. Ne kadar sıkıcı olsalar da bir türlü bitmek bilmiyorlar. Eğer bilimle ilgili televizyon kanallarını izlemeyi seviyorsanız sizlere iyi bir haberimiz var. Discovery Channel artık sadece çeşitli insan ve yaratıkları değil, yeraltı ve yer üstündeki canlıları da gösteriyor. Neyse, zaten içeride o kadar zaman geçirmek istemezsiniz. Minecraft'taki etkinliklerin çoğu dış dünyada yapılıyor. Yani dışarıya sıkça çıkmanız gerekecek. Gerçi burada yolculuk çok eğlenceli. Yer altına, yani Nether'a mı gitmek istediniz? <laughs> Hayır, İngilizce Hollanda anlamındaki Netherland değil. Yerin altından bahsediyoruz. Bilet almanıza, gümrükten geçmenize ve uçağa binmenize gerek yok. Sadece biraz lav ve suya ihtiyacınız var. Bunları karıştırarak obsidyen elde edin. Bunlardan en az sekiz blokla bir kapı yaptıktan sonra ateşe verin ve işte yer altına hoş geldiniz. Eğer burayı sık ziyaret etmeyi planlıyorsanız pahalı otellerden uzak durmak için tek ihtiyacınız bir yatak yapmak. Gerçi burada otel olduğu pek söylenemez. Burası pek eğlenceli değildir. İnsanlar buraya sadece karışımları için malzeme toplamaya gelir. Yeraltı kayalarından ve creeperlardan başka bir şey olduğu pek söylenemez. Buranın yerlisi olan zombi pigmenler aslında oldukça dost canlısıdır. Kavgayı siz başlatmadıysanız asla saldırmazlar. Lavlar yolculuk sırasında size yardımcı olur. Yanınıza her zaman biraz alabilirsiniz. Böylece istenmeyen misafirleri uzak tutmuş olursunuz. Lavın içine düşerler ve size zarar veremezler. Ayrıca giriş kapınızın arkasına bir mekanizma yerleştirip pistonla etkinleşen bir tuzak kurarak istenmeyen ziyaretçilerden kurtulabilirsiniz. Kapıdaki kişi mekanizmayı tetiklediği anda kendisini başka bir yolculukta bulur.
Deniz kenarına gidiyorsanız ön kapınızı da yanınıza alın. Okyanusun derinliklerini incelemenize yardımcı olur. Daldığınız anda kapıyı başınızın üstünde tutun. Gerçek dünyada kimse nefesini yirmi dört dakikadan fazla tutamaz. Fakat Minecraft'ta suyun altında neredeyse sonsuza dek kalabilirsiniz. Ulaşım sistemi çok eğlenceli. Dilediğiniz her klasik ulaşım yöntemini kullanabilirsiniz. Fakat bir araçta yolculuk etmek çok hızlı ve eğlenceli değildir. İstediğiniz her yere ray döşeyebilir ve trafik derdinden sonsuza dek kurtulabilirsiniz. Buradaki fizik kuralları da biraz değişik. Size gerçek hayatta ulaşamayacağınız bazı süper güçler veriyor. Çok daha yükseğe zıplayabiliyor, her dağa kolayca tırmanabiliyor ve yer çekimine meydan okuyarak koşabiliyorsunuz. Burada bloklardan yüksek bir kule yapabilirsiniz. Fakat en alttaki bloğu kırsanız bile üsttekiler düşmez. Havada asılı kalmaya devam eder. Ama bu sizin düşmeyeceğiniz anlamına gelmez. Fakat düşmeden hemen önce yere biraz su dökerseniz çarpışmanın etkisini azaltırsınız. Tüm bunları yapabiliyor olmanız yetmezmiş gibi sadece birkaç vuruşta dev bir ağacın gövdesini parçalayabilirsiniz. Üstelik çıplak ellerinizde. Hem de ellerinizde hiç yara oluşmadan. Çünkü bu dünyada acı hissetmiyorsunuz. Merak etmeyin, kestiğiniz ağacın üst kısmı düşüp size zarar veremez. Çünkü onlar da havada asılı kalıyor. Minecraft'taki ormanlar çok tuhaf bir hal alabiliyor. Sadece üst kısmı kalmış ağaçlar hayal etsenize. Burada yürürken muhtemelen vahşi hayvanlarla karşılaşacaksınız. Ayı ve kurtlar gibi. Kurtları evcilleştirip onları köpeğe çevirebilirsiniz. Fakat ayılar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Onları bir çitin içine hapsedin. Çünkü burada çitler sizi birçok şeyden koruyabilir. Ne de olsa burası Minecraft dünyası.